Trakya Solar'dan herkese merhabalar. Kırklareli Lüleburgaz'dayız. Düğüncübaşı Köyü. Müşterimiz burada bir bahçe yapmış. 3 kW'lık bir inverter sistemi kurduk buraya. 1 kW panel gücünde panel yapısı var. Kurulumlarda lütfen dikkat edin siz de. Şöyle akülerden gelen sigorta kesicimiz, panellerden gelen sigortaların böyle DC olması önemli. Burada panel kesicilerimiz. 3 kW MPPT inverter bu. Şurada yazıyor bakın. Cihazlarda MPPT olması çok önemli. Nano karbon akülerimiz var jel olarak. Şöyle bir bahçemize bakalım. Şu anda su geliyor. Böyle. Müşterimize de hayırlı olsun. Trakya Solar'dan herkese merhabalar diyoruz. Babam söyle bakalım. Oğlumuzu da yetiştiriyoruz arabanın içinde. Panellerimiz burada. Bahçemiz de böyle. Herkese iyi akşamlar.